Herkese selam, ben Oğuzcan ve bugün sizlerle birlikte e, gördüğünüz üzere Papers, Please oynayacağız. Ah, evet, fakiriz. Ee, salgın hastalıklarıyla boğuşuyor. Onur hastalık öcünü almaya geldi. Oo. Polis ağabey. Büyük bir ihtimal bize, bizden rica isteyecek. Salgın hastalık e, gelen bütün yolcuları gelişin. Nasılsın dostum? İyi senden. Senden küçük bir iyilik isteyeceğim. Savaş sırasında çok güzel bir kızla tanıştım. Her an onu düşünüyorum. Onun buraya geldiğini öğrendim dün. Lütfen onu geçirirken onu, e, geçirirsen sana minnettar olurum. Adı Elisa. Ay. Ben bunu yerim. Şöyle tutayım şunu. Ee, pasaportları almaya devam edeceğiz. Birleşik Federasyon'dan herkesi geri çevireceğiz. Bu arkadaş Birleşik Federasyon'dan gelecek mesela. Bunu geri çevireceğiz. Bu da bildiğin temel kurallar Birleşik Federasyon yasak. Hemen alt. Geçmiş olsun. Hastanızı Arstotzka'ya bulaştırmayın. Ne? Ben gayet sağlıklıyım. Girişi reddetmek o kadar kolay mı? Bütün kağıtlar boşa gitti. Hayır gitmedi. Tekrar deneyebilirsin. Oha. Bu adam benziyor sanki. on dört gün. Hemen. Köpeğim bile çiz. Oğlum verdi bana bu resmi. Ha. Belki sporla ilgilenmeli. Pasaportunuz gerekiyor. Bye bye. Bak dangalak dediğim bu. Oğluma küfrediyor. Bildiğin. Resim affettim diye mi geçiyoruz böyle? Ne alaka oğlum? E, çocuğum bence güzel yapmış. Ateş mateş ediyor. O Birleşik Federasyon. Federasyondan giriş yasak. Hemen bay bay. Yeni kişi. Abi sadece pasaportla mı geldi? Aa, bunda başka morali bozuk birine.
Giriş izninizi alabilir miyim? Bulamadım. Bak şimdi okuyacağım ne yazmış. Sen ateş gibi yanıyorsun. Sen arzulanıyorsun. Sen yine kalbimi sarmalıyorsun. Onaylandın. Geçişimi onayla. Bildiğin kur yaptı bana yani. Burada her gelene de vermeye çalışacağım şunu. Mesela bu almıyor. Adamın yüzü uymuyor lan bir saniye. Ee, ameliyat geçirdim. Bakalım geçirmiş misin? Tamam, geçmiş olsun. Hadi eyvallah. Çıkmayacak bu herif galiba. Sıradaki... Ya bu resim niye kayıp duruyor? Başka bir yere geçiş yapacak erkek. Kolleçyalı. Ah, kolleçyalılardan az çok mu? Kimse beni sevmiyor. Kimse seni sevmiyor mu? Al bakalım. Şimdi seni seveceğim. Ateş gibi mi? Arzu nesnesi mi? Vay canına, kimse böyle şeyler söylemedi daha önce. Vize kısmı. Ve Kolleçyalılar sıkıntılı dedik ama yapacak bir şey yok. Geçersiz kimlik numarası mı? Lan keşke içeri atsaydım. O zaman ne yapayım? Bölümü gene oynayayım. Ceza yememeye çalışıyorum çünkü çok fazla. Ee, ben baştan başlarım. Baştan başlamamaya karar verdim çünkü oyunda bayağı ilerlemişim. Hemen şöyle alalım. Pasaportun. Pasaportunuzu el koyun da hanımefendi. Hadi ablam geç. Evraklar. Kolleçyalı, diplomat. Bu yer bulmuş gibi görünüyor. Başta ki hala korkunç bir patrondur. Daha fazla kalmak istemiyorum. Aha. Bak. Gördün mü? Şimdi o herif yüzünden ceza yedik.
Hemen at. Birleşik Federasyon'dan giriş yasak. Arstotzka artık diplotik, e, diplotik. Ee, neydi? Diplomatik yetkili olmamalı. Ee, Arstotzka, kız, Roselia Simon, Kolleccalı. Hmm. Ariskos, Ar, abi Arstotzka'da şey yok galiba. Yetkisi yok. Ee, pasaport numaranızı alabilir miyim? Pasaport tane. Kanka bak şimdi görüyor musun? Şu şuna e, geçici pasaport derler. Şimdi git geçerli olanını al. Aa, ben şey basmıyorum. Bir daha yiyeceksin. Eksi beş lira. Sen taşınamadan gideceksin kanka. Geçmiş olsun. Al bakalım. Sıradaki e, arkadaşlarını ziyaret. İki ay kalacak. yetmiş altı kilo. Keçi sakal. O keçi sakal mı lan? Ee, on yedi. Tamam, geçebilirsin kanka. Al. Hadi bakalım Pam. Allah'ım biri daha çıksa da ateş etsen. Evraklar. İstatistik okuyor adam. Aham, aham. on iki yirmi beş. Bu adam ölürse bu arada ben oyunu, oyunu baştan oynarım yani, o kadar diyorum. Kaç yıl demişti? Bir sene. Tamam, geç. Sıradaki. Aa. Aha, Birleşik Federasyonu. Abi.
Hmm. Ben unuttum ama ya. O beş lira bana çok lazım olacak. Hayvan gibi para gitti ya. Ananın örekesi. Param bitti. Aa, şey geçirdim. Abi. Bence oraya geçeyim. sekizinci sınıfa geri dönüyoruz. Ee, korunma için harekete geçiyor. Prosedür uygulanmış. Yeşilli adam geliyor mu? Geldi. Ee, müfettiş hassas çok fazla yeni bir prosedür uygulamaya girdi. Bütün yolcuların çocuk felç aşısı yaptığını gösteren geçerli bir aşı kartı bulunması gereklidir. Ee, bu gerekli yerel halk, yabancılar, diplomatlar, sığınma talebinde bunlar için geçerlidir. Birleşik Federasyon vatandaşları da kadronun geçme hakkına sahiptir. Altan bölgesinde yaşayan Aristokrat e, devam edin. Yaşasın Arstotzka. Kabil Bakanlığı malıymış burası da. Kim geldi? Aa, ben suçlu listesini buraya koymadım yalnız. Bakayım. Çocuk aşısı. Erkek. I Q'm yetmiyor. Hmm. Ya ilk gelenler genellikle sıkıntısız oluyor ya. Onu buna vereceğim bu arada. Gelen kadına vereceğim. Sen misin lan? Buraya taşınacak. dokuz yüz seksen iki. Allah'ım, Allah'ım. I Q'm var ya. I Q bitti şu anda. Beyin, beyin, bütün beynimi ben buraya kullandım şimdi. Ne yapacak? Burada yaşayacak. Okey. Ben bütün I Q'mu bu oyunda bitirdim abi. I Q kalmadı bu bölüm. Metroid oynarım gene. Bu videoyu çekeyim bir de Metroid oynarım o zaman. Şimdi ben be-, beyin bitti bende. Aa, aha geldi abla. Sey-, Seyir'i tanıyor musunuz?
Lütfen, bütün ailemi kaybettim. Yazık lan. Tek bir sevgim var. Bak. Sizi bekliyor. Hayatım. Onu çok özlüyorum. Geç bebeğim. Geçin. Hadi be aşıklar. Aşıklara desteğimiz tam. Discord sunucumuzda hatta aşıklara özel rol de veriyoruz. Aa. Elisa. Hayır, ben şimdi adam çağıramam. Hayır. Lan sarıldılar. Ay yazık. Kıyamam. <laughs> Böldüm bildiğin. Geçin lan dedim. Sadece özür dileriz ya. Oha, Vladimir. Vladimir. Kanka. Arkadaşlar Vladimir Putin eskiden keldi. Bunu unutmayın. Lazım olacak. Aa, aşı kartı getirmemiş. Aşı kartı yok. Ee, aşı kartı nerede? Reddedelim. Vladimir Putin'i biz reddettik arkadaşlar normalde. Aristoska'ya giremezdi. Aristoska'ya gelip başkan olacaktı da sonra vazgeçti işte böyle. Reddettik çünkü onu. Uygun mu? Göreceğiz şimdi. Ee, bıyıklı. seksen yedi kilo. Tabii çok sert olacak oğlum. De, full bakıyoruz ana bacı. Tamam geç. Bir tane nişan kaçırmışım bu arada. Üzücü oldu o. Arada kaynadı o nişan. Moral bozdu. Hı hı. O kişi bir de şey çıkıyormuş şimdi. Ee, canlı bomba boom diye bir patlıyor böyle. Ben bir ana bacı küfrederim. Videoyu keserim, küfrederim yani. O kadar diyorum. Kanalda küfre çok yer vermek istemiyorum. Sonra kanser kitle toplanıyor. Birkaç arkadaş ee, kanser kitleden dolayı bir din, ee, kanalı kapatmadı ama video, video çekmeyi bıraktı. Bir iki arkadaşım. Ona da buradan selam söylüyorum. O tanıyor kendisini. Pekala. Ee, ufak bir işim var. Bir kesip geliyorum.